Gece şiire döner yüzünü. Gözlerin nemine sığınan kimi şiirler aşikar olur. Kimi yıkar yapar hisarını kalbin, meftun eder, hasret eder kimi. Kalıverir dilinin ucunda, yaşamak niyetine sır olur. Gece şiire döner yüzünü. Ay karanlığın içinde yüzer, yıldızlar çizer kalbin haritasını. Kimi mısralar umut ekler karanlığa, ışık saçar, nefes olur. Kimi dize fısıldar geceye, çevirir rüyaları gerçeğe. Gece şiire döner yüzünü. Rüzgar usulca taşır fısıltıları, yapraklar şarkılar söyler sessizce. Kimi kelimeler okşar ruhu, şifa verir, teselli eder. Kimi sözcük sır olur, geçer gönülden gönüle, gece şiire döner yüzünü. Deniz dalgaların ninnisiyle uyur, aşkı anlatır kıyıya vuran şiirler. Kimi dizeler kalpte yankılanır, özlem sarar, huzur verir. Kimi mısra hatıralarda saklı, bir çığlık olur sessiz, gece şiire döner yüzünü. Güneş umut verir doğarken, batarken aşk karışır aydınlığa. Kimi sözler yeniden doğar, inanç olur, güç verir. Kimi dize ışık tutar geleceğe, taşır hayalleri gerçeğe, gece şiire döner yüzünü. Kalbim sükutun bekçisi, şiirler fısıldar gökyüzüne. Kimi imgeler çıkar zirvelere, ilham olur, ruhu besler. Kimi kelime engin bir ufukta karışır sonsuzluğa, gece şiire döner yüzünü. Gece şiire döner yüzünü.